Yap.
Tane hesabı da satılıyor, kilo hesabı da satılıyor burada. Ne isterseniz var yani. Şu balıklara bakın.
Adam bile buzdolabına koymuşlar.
Bakın bu turşusu görüyor musunuz? Bu karışık deniz mahsulleri turşusu. Yılan var, balık var, börtü böcek var. Ne istiyorsanız var. Bildiğiniz turşu yapmışlar. Bunlar da kurutulmuşu. Böcek işte arı. Bunlar da arı. Arı, e, arı turşusu. doksan sekiz yuan kilosu.
Bu bayana sorun mu ya?
Burada menüyü görüyorsunuz. Tavuk var. Daha kafası duruyor tavuğun. Burada acayip, acayip şeyler var. Tavuğun ayaklarını görüyor musunuz? Bakın.
Evet evet.
Tavuğun ayakları da var.
En sevdiğim yemek.
Onun nasıl atılıyor ya?
Ne aldın? Google çalışmıyor. Bu lokantanın ismini söyle ona. Bunların hepsini yiyorlar. Hem de çok büyük bir afiyetle. Aha bakın timsah. İşte timsah. yüz doksan dokuz yuan kilosu. Burası resmen e, denizde arayacağın her şey burada mevcut. Bunlar da kurutulmuşlar. Fiyatları görüyor musunuz? on altı bin sekiz yüz seksen yuan kilosu. on altı bin sekiz yüz seksen yuan kilosu. dokuz bin sekiz yüz yuan. Bunlar nedir diye soruyorsanız e, bunlar söyleyemeyeceğim. Deniz şeyi. Restoran çok kalite bir yer. Mekan çok güzel. Evet.